Anneanne. Anneanne.
Ne var be?
Bir şey yok.
E ne yok, hepsi her yerde, her yollarda derler.
Ya geldim seni ziyarete anneanne ya. Oturayım biraz şöyle.
Hayır.
Neden?
Yukarı. Git buraları şimdi buraya getireceğim.
Allah Allah. Anneanne ya.
Eşeklerle buralar kaptım.
Akşam bana gel dedin.
Hiç haberim yok.
Gel dedin anneanne. Yine gelirim seni görmeye. Tamam mı?
Tamam. Ne vallahi billahi ne var onda?
Merak ettim ben de uyudun mu dün akşam diye geldim.
Sen öyleyse git ona.
Anneanne.
Kalk şuradan kafamdan.
Aysel bugün nereye gitti biliyor musun sen?
Ne yapacaksın altağına? Sana ne?
Sen biliyor musun nereye gittiğini?
Ne bilsin bilmesin o benim benim o. Ha git bakalım yatıban sen gözlerini çokacağım seni.
Aa.
Sen kendine bak ya.
Aysel dişini çektirmiş bugün.
E çeker tabii be, o benim evladım o. O benim gözesi.
Geçmiş olsun dedin mi sen?
Hı. Kaç vallahi bileceğimi ben bilirim.
Torunun çekti dişlerini.
Ben kaç gideyim ya? Ben öleceğim buradan. Ben sana başından yapacağım.
Allah korusun ya. Anneanne deme öyle.
Ne yapmış bunları bu be ya? Aa, aa, aa. Hayvanı alacak. Baksana bak. Aa, artık gözünü öptüğünü öldürürüm seni.
Hayvan değil o ya.
Beni burasından aldırırsın ağzına. Koy tep tepe.
Tamam.
Aysel kekişi tepem.
Tamam, buraya koydum.
Hadi güzel evladım.
Tamam canım, al.
Hı. Ver şunları ya. Bana bundan yok alemden.
Düşmesin diye aldım anneanne ya.
Karışmayacaksın, yemeyeceksin.
Bir şey yapmıyorum.
Tamam. Tamam.
Ben de vallahi yemeyeyim.
Aa.
Benim işlerim.
Ben de yemiyorum. Yemeden içmeden kesildim.
Aysel bak uyudu.
Uyudu mu anne?
Bak uyudu babam.
İyi tamam. Örtelim onu.
Te şimdi Aysel.
Hmm.
Ne dedin yavrum sen?
Biraz bebeği de örtelim. Heh, tamam.
Tamam kızım.
Heh, örttük onu da.
K- dur Aysel.
Hı.
Dur de bunu ben istiyorum tebile.
Öyle mi? Tamam.
Böyle da ikisi alır.
Tamam.
Tamam yavrum. Kaçaklarda. Ha, açıp da ne bu? Sen git kendine bak.
Anne bunu ört bebeğe.
Dur Aysel dur bunu açacağım.
Anneanne bu akşam niye gerginsin bu kadar?
Aç bunu koyacağım.
Beni sen çağırmadın mı akşam?
Tamam. Aha öyle. Vallahi billahi gelme.
Bir şey diyebilir miyim?
Git evine, kız kızına.
Gideceğim.
Ne var ne var yaparsan yap. Sen kendine bak.
Daha evime uğramadım, sana geldim seni göreyim diye.
İstemiyorum ben.
Çok özledim ama seni.
Ne var be? Ne? Ne yapacağım?
Görmeye geldim.
Evin baklar gidersin, girirsin yanına. Ben alırım.
Anneanne ya. Akşam ne güzel konuşuyordun benimle.
Hiç hiç istemem kendimden. Git anana, git babana. Ben ne yiyeceğim onları?
Anneanne, çok incindim.
İnanmayın bize, bizden denmez mi?
Ruhum örselendi.
Gecemde hep. Git nereye gidersen git bana yakmak.
Tamam, gidiyorum ben.
Ya e ne yapacağım ben sana? Al kendini git anana. Git git git. Terbiyesiz bu be.